Masal ormanında sabahın ilk ışıkları yaprakların ucunda pırıl pırıl parlıyordu. Kuşlar ötüyor, kelebekler renkli kanatlarıyla dans ediyordu. O sırada ormanın kıyısından iki dost beliriverdi. Küçük, neşeli kız Masha ve kocaman, tüylü dostu Sullivan. Masha mor kapüşonunu takmış, pembe elbisesini giymişti. Gözleri merakla parlıyordu. "Sullivan," dedi heyecanla. "Bugün masal ormanının kalbine gidelim. Belki kayıp melodiler ağacını buluruz." Sullivan koca pençesini başına koydu. Gülerek, "Harika fikir, küçük dostum," dedi. İkili birlikte yola çıktı. Yürüdükçe ormanın renkleri daha da büyülü hale geldi. Ağaçların yaprakları maviye dönüyor. Sincaplar şarkı söylüyordu. Sullivan'ın her adımıyla yer yumuşacık titriyordu. Masha ise çiçeklere dokunup kahkahalar atıyordu. Bir süre sonra önlerinde parlayan bir göl belirdi. Göl öylesine berraktı ki gökyüzü, ağaçlar ve renkli kuşlar sanki içinde yaşıyordu. Masha eğilip suya baktı. "Bu göl müzik gibi ses çıkarıyor," dedi şaşkınlıkla. Gerçekten de suyun altından melodik bir uğultu geliyordu. Sullivan kulak kabarttı. "Demek ki melodiler ağacı yakında," dedi. Gölün kenarında dev, ışıl ışıl bir ağaç uzanıyordu. Dallarından minik parlayan toplar sarkıyordu. Masha bir tanesine dokundu ve o anda tüm orman müzikle doldu. Kuşlar ötüştü, yapraklar hışırdadı, rüzgar bile onlara eşlik etti. Masha gözleri dolu dolu Sullivan'a sarıldı. "Başardık," dedi. Sullivan da gülümseyerek, "Bazen en güzel melodiler dostluktan doğar," diye karşılık verdi. Güneş batarken gökyüzü pembe, mor ve turkuaz tonlarına büründü. Masha ve Sullivan melodilerin eşliğinde el ele evin yolunu tuttu. Ve o gün masal ormanında bir kez daha duyuldu. Dostluk her masalın en güzel müziğidir.